dokuz numaralı Box'a yerleşti. dört numaralı Kral Dayı. O da starting box'taki yerini aldı. Kıpırdayan atlar var. Heyecan had safhada. Ve atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Yıldırım Bayezid koşusu başladı. Beklenildiği gibi önde gitmeyi seven sekiz numaralı Klein ilk Ankara sınavında liderliği alıp iki boy fark yaptı. Hemen peşine iki numaralı Dapper Man hamlesini yaptı. iki bin metre start yeri geçildi. Bunların bir buçuk o kadar gerisinde dokuz numaralı The Protector, hemen içinde beş numaralı Ranking. iki boy kadar geride dört numaralı Kral Dayı koşuyor. Onun yakınında iç kulvarda bir numaralı Altın Sima'nın gayretleri var. bin altı yüz metre start yerine doğru koşuyor atlar. Altın Sima'nın hemen sağısında dört numaralı Kral Dayı iki boy geride, üç numaralı Kayıbey'i dışında altı numaralı Rainbow Storm, sekiz numaralı Klein bin dört yüz metre start yerine doğru bir buçuk boy farklı önde kaçıyor ve tempoyu biraz yükledi. Alabildiğince tempo yapmaya çalışacak anlaşılan. iki numaralı Dapperman'in gayretleri var. Dapperman'in iki boy gerisinde beş numaralı Ranking yerini koruyor dışında. Evet, Dapperman'in hemen iki boy kadar gerisinde Kral Dayı, Kral Dayı'nın hemen dışında dokuz numaralı Protector'ın gayretlerini izliyorum. Bu arada yedi numaralı Froster koşuya başlayamamış. Heyecanla onu görmemişim, arkadaşlarım uyardı. Önemli bir detay. Son sekiz yüze doğru sekiz numaralı Klein liderliğini koruyor. iki boy fark yaptı. iki numaralı Dapper Man peşinden ayrılmadı. üç boy kadar geride. dokuz numaralı The Protector hemen içinde, dört numaralı Kral Dayı içinde Ranking. üç boy geride bir numaralı Altın Sima'nın gayretleri var. Dışında Rainbow Storm iki boy geride. Kayıbe'yi iterek son altı yüz metre iki iki buçuk boy farkla. sekiz numaralı Klein önde geldi. iki numaralı Dapper Man tempoyu yüklemek üzere şimdi üç boy geride The Protector, Kral Dayı, Ranking. Viraj dönüldü Yıldırım Bayezid koşusunda sekiz numaralı Klein bir buçuk boy farkla düzlüğe lider çıktı. iki numaralı Dapper Man yüklendi. Klein'a yaklaştı. Klein'a yapıştı. Dapper Man hakim olmaya çalışıyor. Son yüz metreye doğru Klein'ın bir adım önünde koşuyor. Son iki yüze girdiler. iki numaralı Dapper Man asfaltta önde. İçindeki Klein hakimiyetini hissettirmek üzere ama Klein da pes etmedi. Son metreler olağan şüpheli. Olay yerine geldi. Dapper Man yine çok şık. Fotoyu da buluyor. sekiz numaralı Klein ikinci. dokuz numaralı The Protector üçüncü. üç numaralı Kayıbey dördüncü. altı numaralı Rainbow Storm da beşinci oldu. Açık grup bir Yıldırım Bayezid koşusunu bugün ilk kez buluştuğu Halis Karataş'la Dapper Man kazandı.